Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz biz Cihan'la? Sağlık ocağından randevu aldım. Sağlık ocağına gidiyoruz. İlaç yazdırmam lazım. Bir sürü ilaçlarım eksildi. Özellikle mide ilaçlarım. Hemen öyle saçım başım vallahi taramadım, düzeltmedim. Yalandan bir şapka taktım, kamuflaj. Üstümü giyindim. Müge Anlı başladı. Çok üzgünüm şu anda onu bıraktığım için. Hemen yarım saat içinde gidip gelmeye çalışacağım. Öyle koşu koşu ilacımı yazdırıp hemen geleceğim. Öyle başka da bir şey yok. Kalktık, kahvaltı yaptık.
Müge'yi izleyeceğiz.
Yatakları falan topladık işte. İlaçları yazdıracağız. Müge'yi izleyeceğiz. Sonra gün devam edecek. Bakalım bugün nasıl bir gün olacak. Hadi gidelim. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı. Hangi ayakkabıları giyelim? Şu beyazları giyelim. Hı. Evet, iyi temizler. Esila daha bunları yıkandıktan sonra keşfetmemiş belli ki.
Olacak bu kadıncağız devlet koruması altında olması gereken.
Vallahi telefondan da izlemeye devam ediyorum yani.
Devlette olmadığına göre
Mevzular çok önemli çünkü bu kadın da kayıptı.
nereye saklı?
Bu adam tutuklanmış, bakalım ne olacak.
He işte onlara göre gereken ama işte bir şeyler örtbas edilemiyor.
Sağlık ocağına da gelmek üzereyiz.
Ne olursa olsun er ya da geç ortaya çıkıyor. Bak şimdi bu kişi tutuklandı. Kahveci biliyorsunuz görüntülerini çekmişti.
Cihan'cığım sen bunu izlemeye devam et. Ben hemen yazdırıp geleyim.
Ondan sonra birini daha çekmişti kahveci. Recep'e kızdılar sen bizi niye çektin falan filan diye.
Tamam, telefon kalsın.
Öyle.
İlaçlarımı yazdırdım. Ön tarafını göstermeyeyim reçetenin. Çünkü adresim var, neme lazım. Evime ev basarsınız. <laughs> Cihan aç oldu, yarım saattir bekliyor. Şimdi ilaçlarımı eczaneden alayım. Ondan sonra koşu koşu Müge Anlı izlemeye eve gideceğim. Öğleden sonra da bir ETS tura gitmeyi düşünüyorum açıkçası. Bir sömestr için çıtır bir tatil programı yapmak istiyorum. Bakalım. Bir gidip konuşuruz. Şartlar, fiyatlar makulse belki bir şeyler ayarlayabiliriz. Cihan'cığım sen şunu tut, tutma. Cüzdanı al gel hemen eczaneye. Hadi çabuk çabuk, Müge Anlı kaçıyor çabuk. Yarım saat zarardayım.
Üstünde ya.
Üstünde mi?
Cüzdan üstünde.
Ha, bende değil de o yüzden. Cihan Biltekin double kahvelerimizi hemen yapmaya başladı. Ben de şimdi üstümü değiştireceğim. Ondan sonra size aldığım ilaçları göstereyim. Bunu Esila'nın alerjik bir durumu var. Akşamları çok burnu tıkanıyor. Sürekli sprey kullanıyor. Kullanmaması için akşamları yatmadan önce bundan bir tane içecek. Alerjik hap. Ay dur üstümü çıkarayım, yandım. Bunu da yine akşam sıkması için verdi ve poşetimizi boşaltalım. Bir poşet ilaç. Midem için kullandım Gaviscon. Mide hapı, mide hapı, mide hapı. 4 kutu yazmış maşallah. Mide hapı, metaspazm, şişkinlik için. Bunu çok kullanıyorum zaten sık sık. Ağrı kesici, mide bulantısı. Bizim kızın sık sık midesi bulanıyor ya. Ağrı kesici, ağrı kesici, ağrı kesici. Bunlar.
Dolarex niye yazmadı?
Şey iyi zaten ama Arvales iyi. Mazacık da iyi.
Ben istemedim o yüzden. <laughs> Cihan diyor ki ilaç aldığında bu kadar sevinen bir insan seni gördüm diyor. Ne yapayım?
Çok seviyorum ilacı.
Sen sağlam olduğun için tabii ki umrunda değil senin hayat ve ilaçlar. Midem rahatsızlanıyor, tırım tırım ilaç arıyorum evde. Geberiyorum ekşimeden, şişkinlikten. Ne yapayım, mecbur mide ilacım olunca seviniyorum valla. Yani kendisi sapasağlam adam. Ah, valla.
Öyleyim tabii.
Beni hasta ettin yıllarca. Beni yaşlandırdın. Hadi kahvenin başında dur, üstüme gelme.
Kork kork benden.
He, korkacağım senden, tamam. Kahve içeceğiz şimdi. Dur Müge'yi açıyorum. Ben kapatıyorum. Haydi sonra görüşürüz. Evet, Orion'a geldik şimdi. Buradan ETS tura gideceğiz. Hem yaz için hala kaldırılmamış yeni yıl şeyleri. Hem yaz için hem de sömestr tatili için bir tatil programı konuşacağız. Ben size oradan çıktıktan sonra tüm detayları, fiyatları falan nasılmış, ne değilmiş anlatıyor olacağım tabii ki de. Şimdi bir gidelim, bir görüşmemizi yapalım bakalım. Evet, ETS tura giriyoruz. Şimdi biz ETS turdan çıktık. Güzel şeyler konuştuk, güzel yerler bulduk. Eve gidince hepsini detaylı anlatacağım size. Yüksek ihtimalle yarın rezervasyon yapıyor olacağız. Bu akşam Esila'yla da bir toplantı yapacağız. Bakalım ne yapacağız, neye karar vereceğiz. Şimdi Migros'a uğradık. Bakmak istediğim birkaç bir şey var. Oradan da eve geçeceğiz. Bunun fiyatı bayağı iyiymiş. 199'dan 109'a düşmüş. Bundan alacağız. Şurada bir termallere bakacağım ya. Termal içliklere. <laughs> Kış bitecek, ben hala termal içlik bulacağım. Ya yakında Esila'nın da bir tatilde bir kamp programı olacak. Oralarda üşümesini istemiyorum açıkçası. Onun için de bulmak istiyorum ama hiç görünürde öyle bir şey yok. Şu tarafta zaten yok. Bu tarafa bir bakayım. Onun için nerelere bakmam lazım hiç bilmiyorum ya. Decathlon'a falan bakacağım. Bunlar ne böyle? Hiç bilmiyorum vallahi, öyle şeyler bulmam şart ama. Aman Allah'ım, şuna bakar mısınız? Çok bebek. Ay Esila'ya bundan alsam çok mutlu olur. Ay şunlara bak. Şunu çok beğendim ama. Hoşuna gider mi acaba alsam? Dur ben bakayım şunların numaraları var mı? Yok ki numarası, bunlar çocuklara göre, adaya göre. Evet, numaraları yok. Olsa alırdım vallahi. Çok sevimliler çünkü. 169 liraymış fiyatı bu arada onun. Migros'ta. Aa, güzelmiş. Güzelmiş. Kaç para? 200 lira. Parası da çok güzel.
Termalimsi bir şey göremedim açıkçası. Aynen yok. Çıkalım. Şimdi eve geldim, hemen size anlatayım durumu. Antalya tarafında Kirman otelleri var. Yani bu oteller zinciri Kirman, işte bir şey bir şey daha var. 3 tane otel alternatifim var. Üçü de çok güzel. Fiyatları 50 bine yok. 60 bin, 72 bin, 56 bin, 62 bin civarında. 6 gecelik 3 kişilik fiyat bu. Aile odası fiyatları. Tabii standart 2 kişilik odalar daha ucuz. Biz aile odası istediğimiz için daha bir tık fazla oluyor. Oteller gayet güzel. Zaten benim bildiğim ve gitmek istediğim otellerde. Geçen sene gidemedik Kirmanlara, gitmek kısmet olur inşallah bu sene. Onlardan birine Esila ile akşam karar vereceğiz. Karar verdiğim zaman tekrar başka bir vlogumda hangi oteli seçtiğimi ve fiyatının ne olduğunu, görsellerini falan size gösteririm. Ama dediğim gibi çok çok iyi oteller 80 bin 100 bin civarında. Bir tık daha aşağısı işte 70 bin, 65 bin, 75 bin civarında. Daha bir tık aşağıları da 40, yani 40 binden 45 binden aşağı otel yok gibi görünüyor. Temmuz ayı için tabii konuşuyorum. Onun dışında sömestr tatili için Balıkesir tarafından, yani çok uzağa gitmek istemiyorum çünkü. Balıkesir tarafından bir otele baktık. Fena değil, iyiydi. İyi oteller yine dediğim gibi 3 kişi 40 bin 50 bin, o kadar fazla vermek istemiyorum. Bu baktığımız 16-17 bin civarıydı. Yine işte 5-6 günlük falan. Ona da daha net karar vermedim. Balıkesir tarafında Obama Otel. Bir tek orayı beğendim bu civardan. Onu da akşam düşüneceğiz, konuşacağız. Karar verirsek yarın gidip rezervasyon yapacağız. Yaptığım zaman tekrar sizi bilgilendiririm. Şimdi bir kahve molası. Evet, şimdi biz Cihan Biltekin'le nereye gidiyoruz sizce? Nereye gidiyoruz Cihan'cığım?
A101 harca bitmez.
Harca harca bitmez. Çılgınlar gibi A101'e alışveriş yapmaya gidiyoruz. Termal tayt, termal içlik. Hani bizim bu böyle zaman zaman kamp videolarımız var ve olacak ya. Onlar için böyle bulduğumda almak niyetindeyim böyle şeyleri. A101'e güzel şeyler geliyor bugün. Gidelim bir A101 turu yapalım. Beğendiğimiz şeyleri alalım. Bakalım harcayıp harcayıp bitiremeyecek miyiz?
Biter biter.
<laughs> Evet, A101'e gidiyoruz. Ay ne oluyor? Karga istilası. Evet, A101'e geldik. Nerede bizim alacaklarımız? Biz niçin geldik buraya Cihan? Unuttum ben. Ha? Cihan, biz buraya niye geldik?
Termal tayt.
Ha?
Termal tayt.
Tamam. Şimdi hatırladım tekrardan.
Termaller bu hafta mı gelecekti ki acaba? Dur bir bakalım bak. Pasta süslerini buradan alıyormuşum. Bunu da hatırladım şimdi görünce. Acaba şoka mı gelecekti bu termaller? Ben karıştırdım mı dersin? Ben hafıza kaybına falan mı uğruyorum acaba? Ama termaller buraya gelecekti. Dur bir kontrol edeceğim ben şimdi. Bu ne? Bu ne? Bebek pati. <laughs>
Sen nerede gördün be? He?
Yok 101'de öyle bir şey. Baktım afişine, şimdi afişinde de yok. Ay ben yaşlanıyor muyum Cihan? Ben kafayı falan mı yiyorum? Ne oluyor bana? Sanki böyle gördüm. Burada olacaktı.
Sen bana öyle söyledin ama.
Çok şaşırdım. Bilmiyorum ki, diğer market sayfalarına bakacağım şimdi ben. Cihan şimdi şokun camına baktı. Şimdi bir de BİM'in camına <laughs> bakmaya gidiyor. Cihan yok değil mi? Şöyle bir şey olmuş olabilir mi?
Nasıl bir şey?
Şimdi aklıma geldi. Ben mesela Instagram'da gezinirken bir anda geçmiş senelerden bir A101 gönderisi karşıma çıkmış.
Ha.
Atıyorum Perşembe yazmıştır ama o geçen senenin perşembesidir. Öyle bir resim çıkmış olabilir mi eski gönderi?
Yoksa gördün mü o gönderiyi?
<laughs> Öyle bir şey gördüm ben araştırırken az önce, biliyor musun? 3 Ocak Perşembe diyor ama geçen sene. <laughs> Neyse girem BİM'i gezen bari. Belki bir şey görürüm hoşuma giden. Yoksa bir tavuk alayım çıkayım. Çocuğa tavuk yapacağım akşama.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Cihan ben yaşlanıyorum galiba.
Sen görmek istediğini görüyorsun da o yüzden.
Ne gibi?
Termal tight'ı görmek istiyorsun o yüzden. Ama 60 liraya nerede bulduğunda alacağım.
Neyse. Giriyoruz BİM'e. Kahvem bitmişti. Gelmişken bir kahve alayım. Ne kadarmış bunun fiyatı? 47,5.
Sepet alayım mı?
Evet. Esila bu kekleri çok seviyordu. Ona birkaç tane alayım. Hoşuna gider. Çok seviyor bunları. Neler varmış? Tavuk alacağım ben. Tavuk tavuk. Tavuğu böyle bütün mü alıp fırına atayım? Bütün olarak mı?
Bütün daha güzel, evet.
Güzel olmaz mı?
Onu çok değişik bir teknikle yapıyorlar biliyor musun? Böyle ızgara teline asıp havada pişiriyorlar. <laughs> Cihan, onu deneyelim mi?
Izgara nasıl telli?
Fırının teline asıp ayakta pişiriyorlar tavuğu. <laughs> Adam şok oluyor şu anda. Tam bu boyut iyidir. Çok büyük olmamalılar zaten.
Tarihine bakıyorum.
Tamam.
Hepsi 8 zaten. Bugün ayın kaçı?
Okey. 5'i. O güzel, o güzel.
5.
Küçük küçük al. Çok büyük yiyemeyiz. Bunlar ne? Yulaf. Yok, bunlardan almayacağım.
Sonra o tel ne olur acaba?
Bilmem. Nereden bileyim ben ne olacağını? Burada neler var? Diş macunu, Oral-B. Cihan bu nasıl? Gelsene bir bak. Böyle şeyler senin ilgini çekiyor ya, ondan dedim. Fiyatı da buymuş.
Hangisi?
Bu.
75. Uygun bence buna.
Tamam. Oral-B'dir. Bu ne, bu ne? Bu ne lan?
O ya.
Top gibi. Saç fırçası mı? Nasıl saç fırçası bu?
Vurma gibi böyle.
Tokmak gibi.
Tokmak gibi.
Ne alaka? Dermokil de yapmış. Frambuazlı. Sirkeli saç toniği kaç paraymış? Aa, 24 liraymış. Bak bundan alabilirim Esila'ya. Çünkü Esila'nınki bitmek üzereydi. Bunu alayım. Anam bir sürü maskeler gelmiş ya. Oo. Kolajen maske. Yeah. Var evde ama maske var. Bir sürü maske var hem de. Bu ne? Lazım değil bunlar. Kağıt törpüler. İç çamaşırları. Bu nasıl galeta lan? Pancarlı galeta. Buyur. Daha önce hiç görmedim. İlk defa görüyorum. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Wow, kocaman. Kilotlu çorapmış bu. Burada neler var? Yok.
Ayakkabılar yağmur geçirmesin diye herhalde. Ne ilginç bir şey ya. Ayakkabı koruyucu 70 lira. Yemek hazırlama zamanı. Patateslerimi doğradım. Karabiber. Üzerine de tuz serpiyorum. Biraz da pul biber. Değişik bir teknikle yapacağız tavuğu bugün. Bunları tekrar kullanacağım. Üstüne biraz zeytinyağı gezdiriyoruz. Varsa aşağıdan alalım, yokmuş. Karıştırıyoruz. Yağlı kağıt serdiğim bir tepsiye önce bunu döküyorum. Yağını da süzdürelim üstüne. Şimdi şurada bir sos hazırlayalım. Yağ kullanacağım. Çeyrek çay bardağı kadar. Böyle bir kaşık. Tabii bir tık daha fazla pul biber kullanıyorum. Pul biber de tarçın yazması. Yanlış doldurmuştum bunları. Karabiber yine. Siz kekik varsa kekik de ekleyin. Çok yakışacaktır. Ben de olmadığı için ekleyemiyorum. Bir miktar tuz. Bunlar böyle bir çay kaşığı kadar ölçüsü. Evet. Şimdi bu sosu tavuğun üstüne her yerine yedireceğim. Şöyle tavuğun üstüne bunu yedirip şöyle hatta elimizle de yedirelim. Komple dökün. Ondan sonra da her tarafına bulayın işte yahu. Olay bu. Kızarması için üstünün güzelce şöylece tavuğa bulayın. Ondan sonra sistemi size göstereceğim ne yaptım. Şöyle bir telin üstüne yatırın tavuğu. Şöyle kanatları açılmasın diye de birer tane kürdanla onu tutturacağım. Şöyle batırın. Bu şekilde. Şimdi fırına koyma tekniğimizi de göstereceğim hemen. Fırını 170 derecede ısıttım bir 10 dakika. Önce 170 derecede 1 saat pişecek. Sonra fanlı bir şekilde 15-20 dakika 250'de pişireceğiz. Bakın bu şekilde fırın tepsisine şöyle patatesleri koydum. Üstüne bu tele tavuğu. Şimdi onu nasıl yerleştireceğimizi göstereceğim. Şöyle yerleştirdim. Tavukla tepsi arasında bir sıra boşluk var. Tavuk bu şekilde böyle daha güzel kızaracak. Hadi bakalım, bismillah. Dediğim gibi fansız 170 derecede 1 saat. Tavuğumuz hazır. Şöyle gösterelim. Ben böldüm, unuttum videoda olduğumu. Çünkü gerçekten biraz fazla acıkmış olabilirim. Tavuğumuz hazır. Patateslerimiz de birazcık yanmaya yakın çıkardım. Ben hemen tavuğu sonradan çıkardım. 1,5 saat falan işte pişti. 1 saat 20 dakika. Şimdi yemek zamanı.
Bir yemek için uğraş, çabala. Bir de temizlemek için uğraş. Evet, tavuğun tadı çok güzeldi, çok lezzetliydi. Ama fırını mahvetmiş. Fırını mahvetmiş, damlamış, sıçramış. Vallahi yarım saattir fırın siliyorum. Yağ içindeydi her taraf. Haberiniz olsun, fırını hallediyor. Tavuğu o şekilde yaparsanız. Bu çıkmıyor buradan ya. Çıksaydı iyi olurdu. Evet. Baksana mahvetmiş. Hep sıçradı buralara, biliyor musunuz?
Bak şurada bir şey var Suna.
Yok, çıkmıyor arkadaş, o süngeri vermen lazım. Damladı ya. Ay. Çok zor böyle şeyleri yapmak. Hiç bana göre değil. Hiç, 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 hiç. Şimdi nasıl bir yemek bu? Eziyeti, cabası, hiç yemeğim daha iyi. Hiç yemeğim daha iyi. Tost yiyeyim daha iyi. Yapmayacağım bir daha böyle. Görürsünüz. Vallahi yapmayacağım. Pişman oldum, pişman, pişman. Bir yemek için bu kadar uğraşılmaz. Dur hele. Süngeri ver şimdi. Yok be ya, çıkmıyor bu, neyse boş ver. Ha bir de tepsi var.
Ha doğru.
<laughs> Bir de tepsisi de cabası.
Tamam, o tepsiyi ben halledeceğim.
Tavuğun stresini üstümden atmak için şu anda Cihancığımla dışarı çıktık. Anneme doğru gideceğiz. Bir çay içeceğiz. Bir kendime gelim şöyle. Yani o fırın, o tavuk <laughs> beni çok yordu gerçekten de. Ama anneme çaya gitmeden önce çayın yanına bir şeyler almak lazım diye düşündük. Ve şimdi küçük böyle tatlıcıklar almaya gidiyoruz. <laughs> Cihancığım bak şurada A101 var. Termal takım var mıdır acaba?
Geçen yılda bu zamanlarda varmış.
<laughs> Cihan fark edeceksin ha. Şuraya gideceğiz çünkü. <laughs> Geçen yıl bu zaman. Ay hakikaten nasıl bir şey o ya?
Yavrum ben sana cüzdanı vereyim.
He. He, gelmeyeceksin sen şimdi. Olmadı ama bu. Hiç olmadı.
Olur olur.
Ne alacağımı bilmiyorum ben. Ben genelde tatlı, tuzlu tarzı şeyleri buradan alıyorum. Şimdi karşıya geçeyim sağ salim, sonra devam edeyim. Yol çok yoğun çünkü.
Evet. Çok şükür geçebildim. Ne güzel ışıklandırmışlar. Çok severim. İçeride çok güzel pastalar var. Aman. Esila'nın da doğum günü yaklaşıyor. Adanın da. Ada böyle pasta yaptırsak ne güzel olur adaya. Ay çok tatlı. Ne kadar güzel. Bu ne acaba? Değişikler. Ne kadar değişikler. Wow. Çok güzeller. Evet, annemin evinin oraya geldik şimdi. Tatlılarımızı aldık. İçeride gösteririm size hangi modellerden aldığımı. Güzel bir yer orası. Lezzetleri de güzel. Tavsiye ederim Çorlu'da yaşayanlar için emlak bölgesinde. Şey yani taze güzel oluyor her zaman. Ben beğeniyorum. Oradan alıyorum genelde böyle bu tarz pastamsı şeyleri. Bugün aklımda bir şarkı. Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Bence bugünlerde birçok kişinin dilinde. Anneme giriyoruz. Annem de bize giriyor. <laughs> Mesela yani.
He, Suna benden önce davranmış. Eyvah, ne yapayım?
Şimdi annem bardakları hazırlıyor ve çay zamanı. Evet, akşam annemden geldim. Hemen yattım. Yorgundum çünkü bugün yeni bir videoya başladım. Bugünkü video bakalım nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Birkaç gün sonra izlersiniz zaten. Şu yatak örtüm çok soruluyor. Bunu Trendyol'dan almıştım geçen sene ama baktım yok yani, hani kalmamış. Böyle bir örtü artık yok. Evet çok memnunum. Evet çok rahat. Hemen hop diye seriliyor ve yumuşacık ama maalesef bulsaydım linkini atacaktım. Yok. Başka bir videoda görüşürüz. Like'larınızı benden esirgemezsiniz diye düşünüyorum. Ve abone olursanız harika olur. Bay bay.